Dağ başını efkar almış. Gümüşdere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözlerim. Ben ağlarım, çayır ağlar. Çimen ağlar, ağlar ağlar, cihan ağlar. Mızıkalar iniler, ırlam ırlam dövülür. altmış üç ilimiz, altmış üç yetim. Yıllar gelir geçer, kuşlar gelir geçer. Her geçen seni bizden parça parça götürür. Mustafa'm, Mustafa Kemal'im. Diz dövdüm. Gözlerim şavkı aktı Sakarya'nın suyuna. Sakarya'nın suları namın söyleşir. Hem şehrim Sakarya, öksüz Sakarya. Ankara'dan uçan kuşlar Kemal'im der, günler günü çağrışır. Kahrolur bulutlara karışır. Gök bulut, yakışmak bulut, uca dağlar, dev boyunlu morca dağlar. Divan kurmuş bekleşir. Mustafa'm, Mustafa Kemal'im. Çıngı çelmiş, yalazlanmış gözlerin, şol yüzünde güneş sütü sıcaklık. Ellerinden öperim Mustafa Kemal. Karalar kuşanmış, Karadeniz akmam diyor. Dokunmayın, ağlamaktan bıkmam diyor. Bu gece kıyamet gecesi, bir vapur Bandırma vapuru, yattığın yer nur olsun Mustafa Kemal. Ankara'nın taşına bak, tut ki baktım, uzar gider efkarım. Çayır ağlar, çimen ağlar, ağlar ağlar ben ağlarım. Gözlerimin yaşına bak, Ankara Kalesi'nde Rasat Tepe'de bir akça şahan gezer dolanır. Yaşın yaşın mezarını aranır. Şu dünyanın işine bak, Mustafa'm, Mustafa Kemal'im.